Evet, Mezdire'deyiz şu an. Küçük Taş. Küçük Taş'ın önündeyiz.
Ya bu kaynak, kaynak.
Burada Adem şu an define avında, bir keşif peşinde şu an.
Gerçekten bu.
Bir şeylerle uğraşıyor. Muhtemelen altın vardır bunun altında diyor. Bakıyor.
<laughs>
Aman aman.
Aha. Ben de düşüyordum az önce. Aman dikkat edin. Afacığım, evet.
Bak hemen kepçeyi aldık bak.
Bir inceler misiniz şu işareti?
Aradım o işin erbabı ya. Şuraya bak.
Bir inceler misiniz şu işareti?
Arkadaşlar, Şu dokular var ya, bu kesin
Altın olduğuna işaret mi?
<laughs> Bu define işareti. Buraya bak.
Şöyle yakından alalım.
Doğayla alakası.
Evet, bana da bir garip, bir enteresan geldi yani.
Yani sonradan
Sanki böyle
Bir şey var yani, bir sinyal var burada.
Sonradan yapma.
Muhtemelen yakınlarda altın var yani, orada olmasa bile. Sinyal yani, nişan.
Abi ne bu kafası acaba? İnek mi? At kafası sanki la. Kafatası da var Dunduk bak.
Bu Adem, inek falan değil.
At.
At olabilir.
At, at bak ha, bu şeylerine bak. Atına bırak.
Evet. At, at, at. Doğayla iç içe. Mezdire'yi yeniden keşfediyoruz. Birazdan Büyüktaş'a çıkıyoruz. Şu an Küçük Taş bu. Burada çok çobanlık yaptık biz zamanında. Ninegim'le beraber. Tabii buralar şimdi maalesef çok bakımsız, çok kötü duruma gelmiş. Şöyle Emirhan yolun iyisini biliyor. Bizde tabii altyapı burada. Allah'a şükür. Altyapı burada olduğu için zorluk yaşamıyoruz yani. Yürürken falan. Şimdi şehirden gelen çocuklar buralarda yürüyemez yani kolay kolay. Ama biz keçi gibi tırmanıyoruz.
Alo. Alo. Burada bir yerde bir armut vardı Dunduk.
Vardı.
Evet. Kamar. Tabi buraya yazın böyle biraz ilerleyen zamanlarına doğru geldiğin zaman daha böyle güzel yeşil, değişik değişik bitkiler görülebiliyor. Evet. Burası da büyük taş.
Buraya ne olmuş ya böyle?
Ne olmuş sence Adem?
Buraya oradan şey mi yani? Burayı ne yapmış böyle dunduk? Makine mı?
Yani. Bu da büyük taş.
Alo. Alo. Selamun aleyküm. Alo.